Öyle bir şey
Samandağ, Hatay, deniz,
gözüküyor mu oraya kadar?
kaleden görünüş. Simon Dağı'nın Simon Kalesi. Simon Kalesi. Samandağ manzarası, deniz. Evet. Burası kalenin dış surları gözüküyor. Buradan böyle bir balkon yapmışlar. Buradan böyle kaleye geçiliyor. Buradan evet.
Nasıl gidiyor?
Yavaş yavaş kaleye doğru geçiyoruz.
Oo. Ne güzel hava var.
Evet. Ziyaretçiler çok geliyorlar. Güzel de rüzgar esiyor. Bazı yerler hep otlar, ağaçlıklar, çalılıklar bitmiş. Bakımsız. İlgisizlik ve bakımsızlık çok. Bu buranın yemekhanesi olduğu söyleniyor kalenin ama çalılıktan, ottan hiçbir şey gözükmüyor. Evet. Çıkıyoruz yukarıya doğru. Evet. Evet, burada bir giriş daha. Kale girişi yıkılmış. Evet. Gördüğünüz gibi Simonda Kalesi Antakya'nın Samandağ ilçesine yakın. Gördüğünüz gibi çok büyük taşlar ve taşlar işlenmiş bir halde süslenmiş. Gördüğünüz gibi. Evet. Çok büyük kayalar, yapılar. Şu yekpare bir kaya. Evet.
Tarafı da çek bak.
Burada bir su kuyusu. Evet. Buradan bir kanalizasyon akıntısı vermişler veya su akıntısı.
Şu diyorum, şu köşeyi çek orada.
Evet. Şurada.
İyi gözüküyor.
Burada ortada bir kaide var.
Yani şu ortada. Bu ne acaba?
Kaidenin şu kısmı, şu üst kısmı denizi izleme kısmı. Gördüğünüz gibi orada duracak yer var. Bir kişi nöbetçi yeri olabilir.
Ne o zaman ama
Nöbetçi yeri olabilir.
burası.
Şuradaki işaretleri görüyorsunuz.
Orası şeyin de değil mi?
Delikleri görüyorsunuz. Evet. Burada rüzgar güllerini koymuşlar. Evet. Burada yine duvarlar.
Şu tarafı çek. İki yeri.
Bu tarafta gördüğünüz gibi hep askerlerin barındıkları yerler. İşte şu işaretleri görüyorsunuz.
O bir şey
Bu kaide bu şekilde ortada. Evet.
şurayı çektim, şu şey karşıyı. Şu mağarayı çektim.
Şurada görüyorsunuz.
Hadi.
Burada böyle bir yapılaşma var.
Ölçüyor mu modeli?
Burası büyük bir ihtimal yine Öyle bir yer.
Bak burada şey var. Şunlar oturma koltukları değil mi?
<laughs>
Bir tane, üç tane oturma koltuğu var.
Evet.
İki kralın yeri, iki yan. Erkeklerin de.
Buradan gördüğünüz gibi merdivenlerden çıkılan bir yapıt var burada. Yıkılmış. Evet, burada yine bir kapı girişi, başka bir bölüme giriliyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada geçiş var. Evet. İşaretler. Evet. Buradan dışarıya bir geçiş var. Buradan da böyle bir büyük bir bölüme geçiş var ama hep yıkılmış. Evet. Bu yukarısı bu şekilde yuvarlak gelen bir şeymiş böyle. Şimdi kilit taşını görüyorsunuz. Taşı bükerek gitmiş. Yukarıda böyle bükülerek karşı tarafla birleşiyormuş kapı gibi. Böyle cami kapısı gibi yuvarlak. Ama aynı şunun üstü gibi, pencerenin üst tarafı gibi bunun üst tarafı bu şekilde kırılmış. Dökülmüş yere. Evet. Ha işte gördüğünüz gibi şu köşeler mesela şunlar. Köşe bölümler. Gördüğünüz gibi özel yapılmış. Taştan yontuları oyularak. Evet. Buradan tekrar çıkıyorum. Evet.
Demek ki gelişimiz neydi? Çok güzel yer.
Buradan devam ediyorum.
Daha. Devam et bakalım.
Evet. Burada sütunlar kırılmış. Kaidenin
Şey, karşıdan çek, bunu da çekmişsen yeter.
sütunları kırılmış, numaralandırmışlar.
Burada salon, oturma salonu bir şey olarak konuşma yeri.
Evet, burada.
Ya kral yukarıda oturuyor, üç tane koltuk koymuş.
Evet. Burada yine Kırılmışlar. Her taraf dökülmüş. Gördüğünüz gibi taşlar hep işlenmiş taşlar.
Kırılmış. Bunlar hepsi dikilmiş de.
Evet. Gördüğünüz gibi hep özel işleme taşlar. Bu da gördüğünüz gibi özel. Evet. Burada bir kapı daha bu şekilde yapılmış. Burada sütunlar yine kırık, dökülmüş.